Merhaba arkadaşlar, bugün harika bir lazanya tarifim var. İhtiyacımız olan şey 500 gram kıyma, 250 gramı yağlı, 250 gramı yağsız. 2 tane soğan, bir kırmızı biber ve bir yeşil biber kullanıyoruz. İçine koymak için domates ezmesi suyu ya da salça kullanabilirsiniz. Ardından 2 tane soğanı küp şeklinde doğrayıp kavurduğumuz kıymamıza katıyoruz. Sonra bir kırmızı biber ve bir yeşil biberi küp şeklinde doğrayıp kavurduğumuz kıymaya ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir kaşık tereyağı ve salçayı da eklemeyi unutmayın. Ardından hemen beşamel sosumuza geçiyoruz. Bir kaşık tereyağında bir kaşık unu güzelce kavuruyoruz. Kavurduktan sonra bir paket kremamızı döküp yoğunlaşana kadar karıştırıyoruz. Bu arada kıymalı sosumuza biraz tuz, biraz karabiber, biraz pul biber, isteğe göre hangi baharatları istiyorsanız onları koyun. Beşamel sosumuzu açmak için içine kontrollü olarak süt döküyoruz. Muskat baharatınız varsa içine de bir kaşık atıyoruz. Çok güzel bir aroma tadı veriyor. Beşamel sosu sonunda artacaktır, sakın şaşırmayın. Evet, şimdi bunların hepsini birleştirme zamanı geldi. Öncelikle istediğimiz bir borcama alıyoruz ve lazanya makarnalarını dikey bir şekilde borcama yerleştiriyoruz. Videoda gördüğünüz gibi. Sonra hazırlamış olduğumuz beşamel sosu 1-2 kaşık makarnaların üzerine gezdiriyoruz. Hazırlamış olduğum kıymalı sosu beşamel sosun üzerine iyice yayarak döküyorum. Makarnalar görünmeyecek şekilde. Ardından 1-2 kaşık yine beşamel sosu kıymalı sosun üstüne gezdiriyorum. İkinci sıra makarnalarımı bu sefer yatay şekilde düzüyorum. Çünkü piştikten sonra servis yaparken aralarından soslar dağılmasın diye. Bu ikinci kat lazanya makarnalarımı da yatay bir şekilde düzdükten sonra üstüne beşamel sosu ve kıymalı sosu iyice dökerek hiçbir tarafı görünmeyecek şekilde kaplıyorum. Ardından 10-15 dakika kenarda bırakıyorum. Sonra 200 derecede alt üst olmak üzere pişiriyorum. Yarım saat piştikten sonra üstüne kaşar peyniri koyup tekrar fırınlanıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet.